Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Adab. El-Urvetül Vüska Muhammed Masum Kuddise Sirruh. Doğuşu Serhent bin dokuz, vefatı Serhent bin seksen. Şemaili. Boyu uzun, gökçek yüzlü, buğday benizli, gözünde kırmızılık vardı. İmam Rabbani Hazretlerinin hem halifesi hem oğludur. Ona benzerdi. Havf ve haşyeti galipti. Daima bir huzura malikti. Künyesi Serhent'ten Ahmet Farukoğlu Urvetül Vuska Muhammed Masum'dur. İmam-ı Rabbani'nin yedi oğlundan üçüncüsü Muhammed Masum'dur. Muhammed Masum doğduğunda baba Ahmet Faruki Hazretleri Şeyh Hace Muhammed Baki Hazretlerine o gün mülaki olup hizmet ve sohbetleriyle müşerref olduklarında tefellüyle bu oğlum hayırlı ve değerlidir. Zira Hace Baki Hazretlerine bunun doğumunu mütakip vasıl oldum buyurdular. Muhammed Masum büyük bir istidada sahipti. Meşrebi Muhammedi'ydi. on altı yaşında zahiri ve dini ilimlerin tahsilini tamamlamışlar, üstadlarından tahsin almışlar ve muhitinde parmakla gösterilir şöhret salmışlardır. Hatta riyaziye ilimleriyle yeniden meşgul olarak zamanında müsbet ilimlerin temeli olan esasları kurmuştur. Muhammed Masum, babası Müceddit Ahmet Faruki Hazretlerinden azami derecede istifade etmiş, emirlerini dinlemiş, öyle ki yolun ruhunu, işin ehemmiyetini kavrayarak kendini hizmete vakfetmiştir. Hiç günah görülmediğinden masum denilmişti. Tez zamanda vaktin kutbu, zamanın mürşidi oldu. Son zamanlarda pederleri müritlerin ve ihvanın idare ve talim ve terbiyesini ona havale buyurdu. Cahillerden hazer etmesini vasiyet eyledi. Hindistan'dan Hicaz'a, Harameyn-i Mükerreme'ye gittiklerinde Araplardan, Acemlerden, Hindilerden hesapsız insan irşat halkasına girmişler, müridi olmuşlardı. Allah'ın tevfikiyle himmetleri ve tarikatta usul ve gayretleri sayesinde velayet derecelerine vasıl olan zevatın adedi yüz binden fazladır.
Mektubata zeyl yazmıştır. En derin tefsirdir. Muhammed Masum Hazretleri bin seksende Serhent'te yetmiş bir yaşında vefat ettiler. Merkatleri orada ziyaretgahtır. Silsilede emaneti babası Müceddid-i Elifsani İmam-ı Rabbani Ahmet Faruki Serhendi Hazretlerinden almışlardır. Urvetül Vuska, yapışılacak sağlam sap diye anılır. Rahmetullah aleyh.